Şiir mi istiyorsunuz beyim? O zaman size şöyle anlatayım. Yükümdür yalım. Bana ağır gelse de ona kendi evini taşıyan nakliyeci titizliğiyle yaklaşmak zorundayım. Yolculuğudur insanın. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve ölüm. Az çok böyle olacak helalinden sonun. Bu durum böyle. Bunu bir kenara koyalım ve sen bu durum böyleyken bütün baş ağrılarını topla aydınların. Yağlarını sıyır, sinirlerini ayır, toplantı set et. Sonra da bu işleme bir isim bulalım. Benim önerim cehliyet. Boş ver, takılma. Artık açık yoğurt satılmıyor diye değil yalnızca. Dökeceğiz tüm ambalajlı gıdaları Türklüğün cehennem çukuruna. Süt ve şeker çırpar gibi çırptım merhameti isyan istasyonunda. Kime gideyim sen var iken, metro ile geldim sana. Düşün herhangi bir sesin teslimat noktasını, uzun süren bir sessizlikten sonra isim bulunacak bir şey değildir, konar insanın yanaklarına. Hiçbir ozan geçmez onların yaşadığı dağların yolundan, gerekirse dolaşır. Çünkü şudur işlemleri, bir gönül al, onu öp ve sonra çalıştır. Sen de uzak dur beyim, oyarlar mideni, ruhlarının bağlayarak bezini. Denerdin iyi görünmeyi, olmasaydı izleyenler kereviz güzeli. Şaşırmazsın bir korkuluğun şaşkınlıktan ağlayabilmesine. Neden yaptığını hiç anlamam, durmasını bile. Konasım yoktu bu dünyaya aslında ama kondum, sana komşu olayım diye. İşte ben, bir ozan şiirler söylerim. Bilgisayarlar icat oldu olalı değişti bütün kaderim. Oyunlardayım hala ancak oyuncu olmayan karakterim.